Tunç Berkman'la Ezberi Boz'da ajans ziyaretlerine devam ediyoruz. Yeni dönemde yeni bir ajanstayız. Ve ajansın kurucularından Emrah Özdamar'la beraberiz. Bir Emrah tanıyabilir miyiz? Yani bu Gri hikayesi öncesi ve Gri ile birlikte devam eden hikaye, aynı zamanda bir şarkıcılık, solistlik durumu da var. Onları da dinleyerek başlayalım sohbete.
Yani klasik aslında okul dönemi süresince hep bir müzik ve müzik sevdalısı olarak ve aslında kariyer hayatımda müzik üzerine kurmaya çalışıp ama rüzgarın çok farklı yerlere attığı biriyim.
Peki bu müzik sevdası şey hiç döndü mü? Jingle yapmaya müşteriler için ya da hani öyle bir özel kliplerde falan filan paylaşımlarla müziği işte kullanmaya yönelik bir çalışmalar da oldu mu?
Yani bırak jingle'ı da cover'a bile dönmedi. Yani ben o konuda biraz böyle çok muhafazakar bir yapıya sahip oldum hep. Sadece kendi yazdığım, kendi bestesini yaptığım şarkıları ya da işte arkadaşlarımın vesaire.
Hı.
Yani müziği böyle bir müzisyenlik gibi değil de tamamen hani bir düşünceyi anlatma, ifade etme ve o bestecilik kimliğiyle daha çok hep ele aldım. Dolayısıyla hep yani çalıp söyleyen ya da grupla belli işte iki albümümüz var bizim. Hep o yönde ilerledi. E, işle ilgili daha çok kendi içimizde bazı aktiviteler yaptık. Mesela bir şirket grubu kurmuştuk. Birkaç yarışmaya katıldık.
Çok güzel.
Drop Down diye. E, iki sene üst üste yarışmalara katıldık. O çok güzeldi. Tabii ajans dünyası olunca bu tarz hobilerle ilgilenen kişi çok oluyor. Hatta ajansımızda da bir müzik odası var. İşte davul, gitar, amfiler falan ve farklı enstrümanlar.
Pandemi öncesi daha çok kullanılıyordu herhalde orası.
Tabii.
Gece ve çalıştığınız zaman uzun mesailerde insanların kafayı da dağıtmak istediği.
Tabii öğlenleri, işte akşam çıkışta böyle herkesin bir araya gelip takıldığı, şarkı söylediği, çaldığı ortamlar vardı.
Evet. Evet. Çok güzel.
Hatta ikinci albümün hazırlıklarını da bundan önceki ajansımızda yaptık grupla. Yani bütün hazırlıkları ajans içerisinde yaptık, e, aranjmanları falan. Bir de böyle e, yine kendi içeriklerimiz için bazı şarkı bestelerimiz, böyle çektiğimiz video klipler falan vardır eskiye baktığımızda.
Çok güzel.
İşle alakalı kısmı bu.
Peki ajansa nasıl karar verildi? Yani hani böyle okulda mı bu karar verildi yoksa okul sonrası mı? Yani reklamcılık var mıydı hep kafada yani?
Valla ben yoktu. Yine hayatın getirdiği bir şey. Artık gelişmelerin sürüklediği bir nokta oldu. Ben yani lisede falan çok hayta bir öğrenciydim ve üniversitede üniversiteyi okumak için daha çok Anadolu Üniversitesi Turizm Otelci.
Hangi üniversite? Hı.
Yani orayı kazandım ve girdim. Zaten mesleklere çok ilgim yoktu o dönemde.
Evet.
Ve o okulu okuduğum bitirince de yine hani otelci olmayacağım diye düşündüğüm bir yön vardı. Ama her zaman hani hangi işi yapıyorsam ya da neyle ilgileniyorsam o işi nasıl yaptığımla çok ilgiliydim her zaman. Yani ne yaptığından çok nasıl yaptığıyla ilgili olan bir kişiydim. Yani o odaklanma, fokuslanma ya da oradaki dünyayı anlama ve geliştirme konusunda, fikir üretme konusunda çok her zaman ilgim vardı bu konulara. Sonra işte Bu müzikte de radikal ve rock, biraz rock çizgisi olduğu için orada işler istediğim gibi gitmedikçe yavaş yavaş iş hayatına girdim.
Hı hı. Hı hı.
Ve yine bir otel, bir uluslararası bir otel zincirinde uzun bir kariyerim oldu, on iki senelik. Orada işte satış bölümü ve gelir geliştirme, işte gelir yönetimi bölümlerinde üst düzey yöneticiliğe kadar yükseldim. Green hikayesi birazcık e, Onur Bey'le başladı.
Hı hı.
Onur e, kardeşim benim. Onun webmasterlığıyla beraber e, Gri fikri ortaya çıktı. Ben daha çok ona yardım eder bir pozisyondaydım. O webin yeni geliştiği dönemlerde Gri ilk olarak weble ortaya çıkan bir ajans.
Web sitesi yapmaya başlar.
Web sitesi yapan ve hani bir kişiyle başlayıp sonra iki kişi, üç kişi, dört kişi böyle halka halka büyümüş bir ajans burası.
Hı hı.
Ona yardım ede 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 sonra bir gün otel lobisinde böyle genel müdüre baktım. Kravatlı bir müşteriyle konuşuyordu. Bu kadar dedim. Ben bu olmak istemiyorum dedim ve istifa ettim. Ve o dönem tabii şunun da etkisi var. Gri'de işte bir şey var.
Büyüme var.
Hani ihtiyaçlar var, bir potansiyel var, bir canlılık var vesaire var. Böyle oraya baktıkça ha şunu da yapılabilir, bu yapılabilir, böyle bir düzen kurulur, iş böyle büyütülür. Böyle sürekli böyle bir düşünceler geçiyordu kafamdan. Dolayısıyla buraya destek olmak için oradaki şeyi noktaladım. Gerçi e, otel serüveni de bitmedi. Yani şu an hatta ortağı olduğum bir e, otel danışmanlık şirketimiz var.
Çok güzel.
Orada da on iki senedir e, otellere hizmet vermeye devam ediyoruz. O da
Hangi konuda o danışmanlık?
biz aslında yine gelir geliştirme danışmanlığıyla başladık ama şu an
Hmm. Yani hangi tip işler yapılsın otelin içerisinde gibi mi yoksa?
yok, öyle değil. Tam anlamıyla satış, fiyatlama, ondan sonra otelin gelirlerinin maksimize olmasıyla alakalı.
Hmm.
Ama son altı yedi senedir şeye yöneldik. Otellerin bütün dijital platformlarını sağlıyoruz.
Hmm. Tabii Gri'den gelen de bir bilgi birikimiyle de tabii.
Birçok Evet, orada otellerin bütün pazarlarda satılmasını sağlayan bütün software'lerin Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. Distribütörüyüz. Yani yüzden fazla, yüz elliden fazla müşterimiz var orada. Yani çok yoğun hizmetler veriyoruz. Gri macerası böyle. Buraya geldik ve yavaş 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 yaklaşık yetmiş kişiye kadar çıktık.
Büyüdünüz, evet.
Farklı zaman içinde hizmetleri kattık bünyemize.
Neler var Gri'nin hizmetleri olarak baktığınız zaman şimdi?
Bizim üç temel noktada aslında ayrışıyor ama aslında markanın iletişim yaptığı bütün kanallarda biz varız. Yani dijital ortamlar, offline dediğimiz konvansiyonel reklam ve sosyal medya.
Hı?
Biz bu alanda markalara bütünleşik hizmet veriyoruz ya da yine o dikey pozisyonlarda servis verebiliyoruz. Bu üç alanda varız diyebilirim.
Peki şu anda en yoğun çalıştığınız müşteriler kim? Yani siz genel olarak Gri'deki pozisyonda da tam olarak ne yapıyorsunuz? Bir onu sorayım.
Evet, ben tabii aslında müşteri tarafından başlasam da uzun senelerdir hiç müşteriyle görüşmüyorum.
Hı.
Ben daha çok şirketin işte stratejik konuları, genel yönleri, ekipler, ekiplerin verimli çalışması, finans ve H R bölümleri bana bağlı daha çok.
Hı.
Ben o alanlardayım. Gri'nin hani ulusal ve uluslararası birçok müşterisi var. Bunların bazılarına proje bazında hizmet veriyoruz. Bazılarına da yoğun olarak çok çeşitli alanlarda sürekli hizmet verdiğimiz müşteriler var. British American Tobacco, Hilton yine grubu, ondan sonra İzocam, Sepaş, finans sektöründen ve sigortacılık sektöründen çok müşterimiz var. İşte İş Bankası, iştirakleri, ondan sonra FIBA, FIBA grubu, grubu, Groupama, Euroko Sigorta gibi birçok yine ulusal, uluslararası şirkete hizmet veriyoruz. Yani burada aslında bugüne kadar baktığımızda iki yüzden fazla müşteri sayabiliriz ama aktif olarak yüze yakın e, şu anda hani aktif fatura kestiğimiz müşteri var.
Çok iyi. Şimdi ajanslar tabii çok şekil de değiştirmeye başladı bu pandemi sonrası özellikle ve uzaktan çalışmanın da gelmesiyle birlikte. Pandemi öncesi ajans kültürüyle pandemi sonrası ajans kültürünü ki artık pandemi sonrası olmaya başladı diyebiliriz. Bu yazdan sonra tamamen öyle olacak. Nasıl değişiklikler var? Burada önünüzde sizin için hani nasıl zorluklar var? Yönetimsel açıdan baktığınız zaman ekipleri bir arada tutmak olsun, aile ruhunu geliştirmek olsun, çalışan bağlılığı olsun, yeni gelenleri yetiştirmek konuları gibi konular olsun. Nasıl görüyorsunuz?
Evet, pandemi tabii çok yönlü bir şekilde deneyimledik pandemiyi. İlk başlarda buna çok iyi adapte olduk çünkü çok sistemli çalışan bir ajansız. Dolayısıyla bir gün içerisinde aynen işleri yürütür haldeydik. Bu işin pozitif tarafı. O dönemde gözlemlediğimiz ana değişimlerden bir tanesi bizim hizmet verdiğimiz noktalara müşterilerin odağı çok daha fazlalaşmaya başladı.
Hı hı.
Yani dijital ortamlara başta olmak üzere yaptığımız işe odaklanmaları, o konuda mesai harcamaları arttı. Dolayısıyla yoğunluk arttı. Bir kere bu yaşandı. Evde olmanın getirdiği buna karşılık verme refleksi yükseldi. Yani ilk dönemde bakıyorduk ki herkes akşam onlara kadar çalışıyor, hafta sonları çalışıyor vesaire. Böyle durumlar oldu. Bu müşteri tarafında da aynı şey geçerli. Dolayısıyla orada bir yoğunlaşma, odaklanma arttı. Özellikle sosyal medya gibi alanlara. Önemli bir süreç, bunu bir şekilde yönetebildik ama dedi, dediğiniz gibi bir süre sonra o ekip ruhunu koruma vesaire bunlarda bir takım, yani sadece Gri'de değil, bütün dünyada bunu gözlemlemeye başladık.
Tabii.
Ben tabii kişisel olarak insanların bir aidiyet duygusunun bir hani içten gelen bir şey olduğunu düşünüyorum ve o birliktelik bir şekilde hani mekan olmasa bile bir şekilde zihnen ya da bir arada bir şeyi üretme şeyinin o işin hem kalitesine ya da o bağların güçlenmesine yardımcı olduğunu düşünen taraftayım.
Evet. Tabii tabii.
Ama bir genelleme de yapmıyorum. Yani buna uygun meslekler ya da kişiler var. Yalnız başına odaklanıp daha verimli çalışan ya da bir arada daha iyi işler çıkarabilecek yine pozisyonlar, meslekler ya da kişiler var.
Hı hı. Evet.
Mesela ben bir arada çalışabilenlerden taraftayım. Ben yalnız kaldıkça sıkıntıya giren bir profilim ama bazı insanlar bunun tam tersi olabiliyorlar.
Evet. Evet.
Yani bu şey değil.
Kesin. Evet. Evet. Ama burada mesela şimdi sizin bir müzik odası var.
Boş duruyor.
Boş duruyor, evet. Yani şöyle işte eskiden olsa insanlar şuradaki barların üstünde oturup çalışırlarken sonra geçip orada hani bir şeyi başardıktan sonra keyifli bir müzik yapıp orada sosyalleşip işte bir şeyleri paylaşıp birlikte başarmanın tadını çıkarttıkları daha farklı bir ortam oluyor ve o daha büyük bir aidiyet yaratıyor ister istemez.
Kesinlikle.
Evet, yani yalnız uzaktan çalışmak evet hepimizin de ara ara ihtiyacı olan sevdiği bir şey ama zaten açık ofis kültürüne geçilen bir dünya vardı yani baktığımız zaman hani ofislerin kaybolduğu, belki sadece üst yöneticilerin onların da paylaşımlı kullandıkları alanlardan şimdi e, tamamen böyle birazcık daha izole ortamlara geçmiş. Bir de çalışanların Türkiye'de böyle bir durum sıkıntı şu anda henüz çok fazla olmasa bile yurt dışında bir sürü insan işini bırakıyor. Yani hani bu otelin, otelde kravatlı adamı görüp ya ben bu olmayacağım mı? Pandemi sonrası insanlar ya ben ne yapıyorum, hayat böyle mi geçecek? Farklı şeyler var hayatta gibi bir bakış açısıyla orada sosyal faydaların da daha fazla olduğu ülkelerde bir böyle şey var, türbülans var yani.
Evet.
Bize çok yansıyacağını zannetmiyorum o şekilde. Ama burada en önemli konulardan bir tanesi işte elemanı elde tutmak, iyi elemanları da.
Evet.
O da ofis ortamı olmayınca ya da işte uzaktan çalışınca bazen hani fleksibilite iyi gelse de e, zorluklar sizin için de mutlaka yaratıyor olabiliyor diye düşünüyorum yani ajans kültüründe.
Evet. Bu dönem yani bir geçiş döneminde olduğumuzu ben gözlemliyorum. Bu önümüzdeki dönemde biraz daha oturacaktır. Ama pandemi öncesi gibi bir düzene geçişin olacağına inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Evet.
Ama e, tamamen evden çalışma da, yani bunların ikisi bir uçmuş gibi geliyor bana. Yani bunların ikisi de sürdürülebilir gelmiyor ama ortada bir yerde eğer anlamlı bir şeyler, anlamlı bir sistem kurulabilirse orada güzel şeyler olabilir.
Evet. Hibrit bir şey olacak. Aynen. Evet. Yani bugün mesela bir makale okuyordum. Uçuşlardaki iş uçuşları pandemi öncesindeki Nisan seviyesine dönmüş vaziyette. Çünkü insanlar iş toplantılarını yüz yüze yapmaya daha verimli. Yani zaten satışçılar hiçbir zaman Zoom'a sıcak bakmıyorlar. Çünkü o karşılıklı oturup o enerjiyi alıp bir şeyi, satışı kapatmak çok daha, ya da bir proje satmak, bir projeyi anlatmak efektif. Öbür türlü insanı kaybediyorsunuz yani. Siz dinliyor mu dinlemiyor mu anlamıyorsunuz bile.
Evet.
O yüzden e, o zaten o trans, yani o değişim eskiye dönüş bir kısmen hemen ortaya çıkmış vaziyette.
Aynen çıkacaktır. Yani ben şeye benzetiyorum bunu. Hani finans grafiklerinde vardır ya, böyle her keskin hareketin bir düzeltmesi vardır.
Evet. Evet. Pande evet, evet.
O düzeltme olacak gibi.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Peki Gri ile ilgili başka paylaşmak isteyeceğiniz e, ya da ajansla ilgili paylaşmak isteyeceğiniz, ajansın gidişatı ile ilgili, vizyonu ile ilgili bir nokta var mı? Yoksa yavaş yavaş toparlayabiliriz.
Tabii Gri'de şu anda dünyadaki olan değişimlere ve Türkiye'deki her türlü koşula adapte olmaya çalışıyor. Yani özellikle bu dönemde stratejik toplantılarımızı ve stratejik hani neler değişti ve biz bu değişimlerle ilgili ne yapacağız dediğimiz bir dönemdeyiz. Ekiplerimiz ve yöneticilerimizle sürekli bunları konuşuyoruz. Bunlar üzerinde planlamalar yapmaya çalışıyoruz. Bir takım yani zorluklar var, belirsizlikler var. Bunlarla alakalı yoğun bir istişare döneminin içindeyiz. Umarım yani iki bin yirmi iki sonuna doğru hem ülkemiz için hem dünya için biraz daha öngörülebilir bir hale geliyor oluruz.
İnşallah hepimizin temennisi o. Hemen bu noktada tek bir soru, son bir soru daha sorayım. Gri'ye eleman alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl özelliklerine bakıyorsunuz İşçi arkadaşlarınızı seçerken?
Biz Gri olarak kendine has bir dokusu olan bir ajansız. Dolayısıyla bu dokuya yani yardımlaşma, ondan sonra gelişime verdiğimiz önem, birbirine olan destek ve tabii şirketimizin müşterilere verdiği sözlerin yerine getirilmesi ki bizde çok sistemli bir çalışma vardır. Sözlerin her şartta yerine getirildiği, zamanında ve olması gerektiği gibi teslim edilmesi gereken durumlar var. Dolayısıyla bunlara uyum çok aradığımız bir özellik. Dolayısıyla buradaki o dokuya uygun karakterleri seçmeye çalışıyoruz. Hatta zaman zaman karakter testleri vesaire yaptığımızda olabiliyor.
Çok güzel.
Öte yandan yine farklı disiplinlerde çalıştığımız için yöneticilerimize de bu konuda ciddi özellikler ve yetkiler tanımlamış durumdayız. Dolayısıyla o anki ekip dinamiklerine göre de biraz ekipleri yukarı çekecek ya da belli hedefler üzerine çalışacak profilleri ya da takım ruhunu geliştirecek profilleri tercih edebiliyoruz zaman zaman. O konuda dinamik bir bakışımız var.
Çok güzel. Peki, çok keyifliydi. Umarım bizi izleyenler de aynı keyfi alırlar.
Ben de çok keyif aldım. Umarım.
E, teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.